Selamlar arkadaşlar. Karşınızda Legend of Ace oynuyor olacağım ve hangi hero? Bradamante oynuyor olacağım arkadaşlar. Dereceli maçtayım. Ligim şu an altın üzerinde ama kaç olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Bu hero çok güçlü. Bu hero gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Ve size anlatacağım. Bakalım, umarım keyif alırsınız izlerken. Umarım öğrenirsiniz. Karşı tarafta Kleopatra var. Tehlikeli bir karakter. Ama benim karakterim çok daha tehlikeli. Bradamante. Bu oyunun en, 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 en bozuk hero'larından <laughs> arkadaşlar. Şimdi size biliyorsunuz kanalda şey videolarını çok atıyorum. Bir konuda bir şey bahsedeceğim size. Ama öncelikle bir dakika. Pingim çoktu, onu hallettim. Şimdi evet, Evolved Heroes'la ilgili bir şey anlatacağım. Adama atar yapıyorum. Arkadaşlar oyunu asla şey yapmadıklarını düşünüyorum. Yani oyunu umursamadıklarını düşünüyorum. O yüzden o oyunla alakalı soru işaretlerim var. Zaten anlatacağım kadar hero anlattım size. Bu oyunda da arkadaşlar birazcık FPS sorunu var. Yani sen ne yapıyorsun midde peki? Bak ya. Geldi. Evet, geldi, mahvetti beni. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Kanka bak. Atar yapılacak şampiyon değil ha. Haberin olsun. Alır mıyız? Alırız, alırız. Yani bilmiyorum. Atar yapılacak şampiyon değil abi. Diyorum, atar yapılacak şampiyon değil. Şöyle bir skill'i var yani, anladın mı? Bu arada kafanızın içinden bir şeyler geçiyor olabilir şu an. Motor, tır. O yüzden şimdi odaklanalım videoya. Evolved Heroes'la ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. O MOBA ile ilgili yani çok iyi artık şeylerim yok, geri dönüşlerim olmayacak. Sen ne yapıyorsun? Yine mi buradasın sen? Sonuna doğru kullanacağım. Yine kalkan. Kovalayacağım arkadaşlar. Şöyle yakacağım. Ignite'ımı bırakayım. Hop. Evet. Skill'imiz böyle. Aha, orada varsa bir free kill diyecektim ki yokmuş. Zaten bir oyunda botun gelmesi bir kere çok alakasız, saçma bir şey yani. Bot geliyor abi, düşünsene. Dereceli oyun giriyorsun, bot geliyor. Diamond 1'e kadar yani. Diamond 1'e kadar free kastırıyor oyun sana. Çok saçma yani. Bu oyunda da bot yok şu ana kadar. Yani normal oyunlarda bazen geliyor. Onun dışında pek yok arkadaşlar. Umarım yine XP bölmez bu arkadaş. Neyse, şimdi artık Bradamante'den bahsedelim. Arkadaşlar ilk skillimiz İki kere kullanabiliyoruz atılma skill'i. Rush skill'i, dash skill'i hangisini derseniz. Aynı zamanda hasar da vuruyor. Düşman kayıp veremiyoruz galiba. Kaybolan düşmanlar var, evet. Pasifinden bahsedeceğim. Düşmanlara 3 saniye boyunca herhangi bir özelliğini ya da temel saldırı kullanarak zayıflıklarını meydana çıkarır. Zayıflığa sahip olan düşmanlara %30 bonus hasar verir arkadaşlar. Bildiğiniz Fiora. Benziyor da zaten tip olarak. Bakın ultiyi açtım. Bir katletseydik görecektiniz nasıl devam ettiğini ama kaçarız oradan. Bizimkiler hiç umursamadı. Hiç umursamadı. Zaten jungle'ımız mid de benim farmımı çalıyor. Garip ya. Madem jungle oynamayacaktım bıraksaydın bana. Ben jungle oynayacaktım. Şurada şu arkadaştan biraz uzak duralım. Canım az gördü, üzerime rushlıyor. O yüzden birazcık geride duracağım. Ultim de yok çünkü. Bu oyunda birazcık joystick'inde sıkıntı var gibi. Bilmiyorum, çok acayip gidişler yapıyor yani. Ya genel olarak bu şeylerin, MOBA oyunlarının arkadaşlar sıkıntıları var ya. Yani tutmayanların sıkıntıları var. Niye tutmadıkları belli, anlıyorsunuz yani siz demek istedim. Genel olarak var problemleri. Bir dakika, o ölmez inşallah orada. Çünkü atar yaparsa ultimi açacaktım. Kuleyi alsak mı? Alalım kuleyi. Gelemesin. Gelirse de zaten ultim var. Ulti tüm hasarı engelliyor arkadaşlar ve aynı zamanda hasar... Bu yaptığın hareket çok saçma biliyor musun? Aa, ultisi var ya. Keşke Ignite'ı bırakabilseydim. Ya şu yaptığı hareket çok saçma. Bu hareketi mesela kule varken yap. Niye kule gittikten sonra yapıyorsun illa? Onu anlamıyorum. Mid'i çok boşladım. Mid'e gitmem lazım. Mid'i çok boşladık. İkinci skill hızlandırıyor arkadaşlar. Ve bu süre boyunca ya bu eğer etki varken kullanırsanız etkileri ortadan kaldırıyor. Bu süre boyunca da hasarınız saldırı hızı veriyor. O kadar. Hasarınız artmıyor ama saldırı hızı veriyor. <clears throat> Bir ara aşağı gitmemiz lazım. Adam orada seri yapıyor. Tamam. Keşke flash atmasaydım ya. Çok Ignite ile oynamayı sevmediğim için şu an garip geliyor Ignite ile oynamak ama ben tavsiye ederim Ignite ile oynamanızı. Çünkü hasar yetmiyor bazen ilk seviyelerde özellikle. Geliyorum, geliyorum. O bende, o bende. Kaçamaz o.
Yapma yapma onu yapma işte. Yani neden geldin ki? İlla sen mi alacaktın kill'i? Gelmeseydin kanka. Yani bir vurup kaçsaydın çıksaydın ben zaten onu alacaktım. Geldin kill aşkına öldün işte. Diyecek bir şey yok yani. Diyecek bir şey yok. Hem adamın benden kaçmasını sağladı. Yani ultimden damage yememesini sağladı. Hem de öldü. Zarar yani. Full zarar. Mid'deki adam değil mi o? Ona bir gidelim abi. Bu arkadaş kaşınıyor. Tüm skill'leri kullandık, inşallah ölmeyiz. Dur bekliyorum. Geleceğim geleceğim bekle. Hadi yetişemedik yetişemedik. Of. Bu çocuğun flash tilt etti beni ya. Ultim yeni geliyor bak hele. Kanser ya. Vallahi kanser. Ignite de yeni geldi. Tamam. Bundan sonra daha dikkatli oynayayım. Artık anlatacak şey de az kaldığı için daha böyle oyuna odaklanarak oynayalım. Blue ve Red'i ben alayım ya. Bu arkadaş çok sağlıklı değil. Ona bırakmak da çok sağlıklı değil diye düşünüyorum. Var mı ultim? Yok. Var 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 var. Ultisi yok ama bakar mısın abi oyuna? Nasıl FPS düşüyor? Ya benim telefonda FPS düşme şansı yok arkadaşlar yani. İyi bir telefon. Oppo Reno 2Z yani. Hani düşmemesi lazım. Hiçbir oyunda düşürmüyor. Bu oyunda neden düşüyor anlamış değilim doğrusu. Bir eleştirim bu oyuna bu yönden yani. Yoksa bu hero'nun oyunları çok tatlı. Ay bu <laughs> oyunun hero'ları çok tatlı arkadaşlar. Legend of Ace'in Evolved Heroes'tan, Heroes Evolved'dan önde olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Oynanış açısından, işte TF'ler açısından, oyunun kendisi açısından çok daha iyi bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Takımca 12 kill'imiz var. Benim 4 kill'im var. Daha ölmedik. Ya karakterle ölmeniz biraz zor dedim de şimdi öleceğim. Ağzımı açtım yine. Aldık aldık onu. Tamam ben durdurulamıyorum aldım. Ya şu bana vurmasın işte ya. Orayı da aldık güzel. Nice tamam tamam. Gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Red'i almak istiyordum. Son anda süresi bitti. Şeyin Q'nun. Bekleyin arkadaşlarım bekleyin geliyorum. Şöyle yapalım.
Kanka senin hiç mi bitmeyecek ya şu kalkanın, flash'ın hiç bitmiyor abi ya. Adamın blues'unu çalayım. Karakter hasar vuruyor abi. Kaçıyor. Girip çıkıyor. Her şeyi yapıyor ya. Tam, tam benim seveceğim karakter. Yani favori karakterim şu oyunda yani. ADC oynamayı da çok seviyorum bu oyunda. Mesela Heroes Evolved'da ADC oynamak hiç keyifli değil. Hiç. Gram keyifli değil. Ne vurduğunu anlıyorsun, ne bir şey anlıyorsun. Suikastçıları desen zaten sorunlu. Enerjili olması gereken karakter bu şeyli, manalı. Yani çok kötü yani, bilmiyorum. Oyuna baktıklarını sanmıyorum. Bakım yapıyorlardır belki ama bakmakla bakım farklı şu an. Benim bahsettiğim o değil arkadaşlar. Attım Ignite'ımı. Kaçmam lazım. Kaçamadım. Bu arada item olarak, set olarak şunu göstereyim. Buradan değişmiyor mu ya? Buradan değişmiyor galiba. Dur bakayım. Yok. Şeydeki gibi değil. Mobile Legends'teki gibi değil. Şu an fark ettim. Normalde oyuna girerken yapmanız lazımmış. Ön ayarı. Neyse 7-1-1'iz. Hero'dan bahsettim genel olarak arkadaşlar. Ultisi dediğim gibi yani hem hasar veriyor hem görünmez oluyor 1.6 saniye boyunca. %60 saldırı hızı artıyor 4 saniye boyunca ve hareket hızı %28 artıyor ve etkileri kaldırıyor. Debuffları kaldırıyor. Sonra bu zaten iki kere ileri atılıyor. Pasifi de düşmanların yanında zayıf noktalarını çıkarıyor. Fiora gibi. Böyle bir gideyim ona. Sen bir tane daha vurduk mu? Alamadık. Olsun. Sorun yok. Zaten bizde kaldı kill. Takımımızda yani. Blue'yu alalım. Dediğim gibi tek tek problemi oyunun FPS düşüşleri. O da belki benim telefonumla alakalıdır. Yani emin olmadan bir şey söyleyemeyeceğim. Yine mi ya? Yine mi ya? Her seferinde ya. Her seferinde mi olur ya? Aldık aldık. Okey.
Çok iyi. Bu kuleyi alırız. Zaten birazcık oyunları uzun sürüyor arkadaşlar Legend of Ace'te. Bu oyuna da geri dönmem konusunda çok ısrar edildi. Umarım beklenen izlemeyi alırım diye düşünüyorum. Eğer şu an o izleyenler izliyorsa lütfen onların bu sözünü yerine getirdiğimi, onlara verdiğim sözü yerine getirdiğimi unutmasın <laughs> ve bu videoya lütfen beğeni atsın. Çünkü istediler ve ben de elimden geleni yaptım onlar için. Şimdi kaçacağım. Hatta geri döneceğim. Şöyle gireceğim içeri. Karakteri görüyor musunuz? Abi böyle bir karakter olamaz ya. Bırak. Lan nereye? Ay çok kötü oynadım. Yanlış yere attım ya. Bu FPS şeyleri beni bitiriyor ama. Belki mobil veri açık olduğu içindir bilmiyorum da. Bizim ADC oynuyor mu? Girsem mi ya? Yes. Yes yes yes. Oyun zaten bitecek. Buradan red'e gidiyorum. Ve red'i alıyorum. Oradan Blue'ya giderim derken maç bitiyor arkadaşlar. Bradamante gördüğünüz gibi çok güçlü bir hero. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve beğenmişsinizdir. Ah, lütfen beğendiyseniz lütfen tam şu an beğenip abone olma butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.